Çünkü biz daha önce hani insanlara bir iki kere YouTube videosu çekeceğiz dedik. İnsanlar bizden kaçtı. Yani bildiğin koşa koşa gittiler. Tamam mı? Bugün bir soru soracağız. Bakalım kim nasıl cevap verecek. Fix yani ha, bu soruyu herkes sormuş. Bütün YouTuber'lar sormuş. O önemli değil. Maksat bakalım Adana'daki insanlar nasıl cevap verecek. Bir de onları görelim. Bu arada lütfen bak, ailemiz gerçekten çok güzel bir şekilde genişliyor. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Emeklerimiz için ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz. İyi seyirler. Tabi. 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 Kardeşim merhaba. Biz bir YouTube videosu çekiyoruz. Sana bir soru sorabilir miyiz?
Abi.
Bir günlüğüne karşı cins olsaydın ne yapardın?
Baba ben şu manikür pedikür olayını bir yaptırırdım herhalde ya.
Onu mu merak ediyorsun? Nasıl bir şey olduğunu merak ediyorsun?
Ya baba giriyorlar bir 6-7 saat çıkmıyorlar falan. O konuda bir tripteyim yani. Onu merak ediyorum.
Şimdi onların bence dedikodu olayı farklı. <laughs> Yoksa o kadar sürmez.
Mümkündür. Ama eğlenceli yani. Bu arada geçen bir denk geldim kadın dedikodusu falan güzel yani. Tavsiye ederim, tavsiye ederim.
Seviyorsun yani. Senin o zaman bayan kuaförü olman lazım.
<laughs> Yok baba hiç elimden gelmez öyle şeyler.
Peki yayınlayacağız bunu.
Canın sağ olsun.
Kanalımızı söyleyelim, abone ol.
Evet söyle. Ama inşallah açılırsa telefon.
Şarjım yok.
Yok amına koyayım şeyi bozuk ya.
<laughs> Pardon merhaba. Biz bir YouTube videosu çekiyoruz. Bir sorumuz olsa.
Sonra görüşürüz.
Sonra mı görüşürüz? <laughs> Ya çek. Kardeşim pardon, bir dakika bakar mısınız dostum? Biz bir YouTube videosu çekiyoruz. Bir sorumuz var.
Evet abi.
Soruya cevap alacağız. Bir günlüğüne karşı cins olsan ne yaparsın?
Bir güne karşı cins olsam ne yaparım?
Ne yaparsın paşa?
Hmm. Yani şu an yapamadıklarımı yaparım. Mesela erkekler o kadar şey gösterilmiyor ya kadınlara gösterildiği kadar.
İlgi mi?
Aynen.
Sevgi mi yani?
Aynen.
Yoksa farklı şeyler mi?
İkisi de aynı. <laughs>
<laughs> Yani karşı cins olsan yapacağın tek şey bu.
Evet. Ha. Ona soralım. Gel gel.
Gel gel lütfen ama. Gelir misin? Gel ben söyleyeceğim, abone edeceğim seni, canını sıkma sen. Söylemek istiyorum. Bir günlüğüne karşı cins oldun. Bir gün Allah nasip etti erkek oldun. Bir gün Allah nasip etti erkek oldun.
Evet.
Ne yaparsın? Ne yapmak istersin? Neyini merak ediyorsun?
Bir şeyini merak etmiyorum.
Gerçekten.
Hayır, merak etsem de söylemem bunu.
Ama söyle ki biz bunu yayınladığımız zaman insanlar bize güzel tepkiler versin.
Arkadaşım yayınladı mı?
Evet, onu da yayınlayacağım.
Tamam, ben istemiyorum.
Sen nasıl istiyorsan. Kanalımı söyleyeyim, abone olun. Yarın izlersiniz kendinizi.
Beni yayınlamasanız olur mu?
Tamam, seni keseceğim. Sana söz. Ama sen dayı neydi?
Tamamdır. Haşim adım.
Haşim. Başımın tacısın Haşim.
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
İyi bak kendine.
Sen çok tehlikelisin. Aklında çok kötü şeyler var ama söylemiyor. Yani soruyu sorsam bir sorudur. Bir cevap versen. Görüşürüz dedin. Görüşürüz demedin mi?
O an tepkiydi o.
Peki, peki, peki. Sağ olun, teşekkür ederiz. O nereyi çekiyorsun amına koyayım? Ben neredeyim, sen nereyi çekiyorsun acaba? Pardon. Kaçtılar bile. <laughs> Hey sen suskun çocuk. Bir günlüğüne karşı cins olsan ne yaparsın? Manikür pedikür yaptırırım diyor. <laughs> Çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı. Pardon. Kusura bakmayın. Bir YouTube videosu çekiyoruz. Bir sorumuz. Peki, hayır. Peki tamam. Sıkıntı yok. Problem değil. Tamam. Pardon. Bir ricada bulunabilir miyiz? Biz bir YouTube videosu çekiyoruz. Bir soru soracağız. Dostum merhaba. Kardeşim biz bir YouTube videosu çekiyoruz. Bir sorumuz var. Hey, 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 hey. Evet. Bugün yine YouTube'da güzel şeyler yapacağız. Pardon. Bir soru soracağım. Biz bir YouTube videosu çekiyoruz. Cevap verirseniz sevinirim.
Çok acelemiz var.
Zamanımız yok.
Etüt'e gidiyoruz.
Bir cevap. Bunu yapmayın.
Gerçekten Etüt'e gidiyoruz.
Gerçekten Etüt'e gidiyoruz zamanımız.
Bir soruya bir cevap vermek 3 saniye.
Çok geç kaldık.
Motorla bırakayım ben sizi.
Yok.
Herkes bizi reddediyor. Yaşamamamız lazım. Yakınlaş. Merhaba, pardon. Biz bir YouTube videosu çekiyoruz. Bir sorumuz var. Cevaplamak ister misiniz?
Sorayım sorayım.
Yok hayır.
<laughs> Rica ederim. Merhaba. Biz bir YouTube videosu çekiyoruz.
Hayır.
Bir sorumuz var.
Yok.
Değil ya. Direkt elini kaldırıyor. Yok. Pardon. Bir ricada bulunabilir miyim? İyi bir şey, kötü bir şey değil. Biz bir YouTube videosu çekiyoruz. Bir sorumuz var. Soruya cevap almak istiyoruz. Kardeş, pardon merhaba. Biz bir YouTube videosu çekiyoruz. Bir sorumuz var. Cevaplarız mı?
Ay yok bu tipimle.
<laughs> Bu tiple asla diyor ya. Bu tiple asla diyor. <laughs> Tipe bak. <laughs> Pardon, bir ricada bulunabilir miyim? Çok güzel bir şey. Biz bir YouTube videosu çekiyoruz. Bir sorumuz var.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bundan sonra soru moru yok. Bugün Adana'nın insanını denedik. Kimse bize cevap vermiyor. Bundan sonra soru yok. Ben bunlara ben bunları patlatmam mı? Sonra diyorsunuz bana şaka yapma. Bence bunlar her şeyi hak ediyor. Bizi bom. Bundan sonra Adana'da bom. İzleyin ya, sadece seyredin ya. Ya insan insana bunu yapar mı? Bir soru sorduk ya, bir cevap vereceksiniz ya. Kimse bize cevap vermiyor, kimse bize yaklaşmıyor. Dayıcım merhaba. Dayı bir YouTube videosu çekiyoruz. Bir sorumuz var.
Buyur kardeş.
Cevaplamak ister misin dayıcım?
Merhaba.
Bir günlüğüne karşı cins olsan ne yapardın dayıcım? Neyini merak ediyorsun? <laughs>
Sordu adama bak, soruya bakar mısın?
Abi soru bu.
Karşı cins olsan.
Evet. Ne yaparsın?
Yani şimdi
Yani neyini merak ediyorsun? Ne yaparsın? Şimdi 1 2 3 arkadaşa sorduk, kötü şeyler söylediler. <laughs>
<laughs> ben şimdi kötü bir şey söylemem de kardeş, yok. Şimdi ben öyle bir şey de düşünmedim hiçbir zaman.
He abi. Ya oldun farz et.
Yani oldun farz et değil.
Yani o gün geldi. Bir günlüğüne karşı cins oldun. <laughs>
<laughs> Yok baba yok. Vallahi cevabım yok ona.
Peki abi, teşekkür ederim. Estağfurullah. He konuştu amına koyayım. Şunu kaçırdık. Bak şimdi. Dayıcım merhaba. Ay, aman. Evet arkadaşlar. Şimdi neden kimse bize cevap vermiyor? Pardon, bir şey sorabilir miyiz? Bizim bir YouTube videomuz var.
Biz az önce sordunuz.
Bir daha ben bir daha olsun.
Sormuşum. Merhaba, hoş geldiniz. Pardon. Bir soru sorabilir miyiz?
Merhaba. Tabii ki.
Bir günlüğüne, biz tabii YouTube videosu çekiyoruz. Karşı cins olsaydınız ne yapardınız?
Bunu hiç düşünmedim. <laughs>
Neden? Yani herkesin bir düşüncesi vardır.
Bir günlüğüne karşı cins olsaydım ne yapardım?
Ne yapardın?
Vallahi iş yerindeki herkesin ağzına tükürürdüm diye düşünüyorum.
Bunu bayan olarak da yapabilirsin.
Yapamıyoruz.
Neden?
Kadınlara öyle bir yetki vermiyorlar maalesef. Eziyorlar.
Kadınlar ezilmez.
Bence de ezilmesin.
Fok balıkları çok yalnız.
Ben de yalnızım.
Yalnızlık Allah'a mahsus. Ben de yalnızım.
Olabilir.
Bak ben bir günlüğüne karşı cins olayım, sen de bir günlüğüne karşı cins ol. Arada buluşalım.
<laughs> Tamam olsun hadi.
Anlaştık. Teşekkür ederim. Evet sayın seyirciler, şimdi öleceğiz. Bah le lo. Ya le lo. Hey gidi hey. Evet. Çok pardon, merhaba. Biz bir YouTube videosu çekiyoruz. Bir sorumuz var. Cevap vermek ister misiniz? <laughs> Yani zaman 3 saniyelik bir şey.
Zamanımız var mı? Tamam, sorun.
Bir günlüğüne karşı cins olsanız ne yapmak istersiniz?
Bilmiyorum. Ya buna klişe bir cevap vereceğim.
Klişe bir cevap.
<laughs> Gece dışı yürürüm yani dışarıda.
Gece dışarıda yürünür. Yani
Evet, sıradan bir yürümek, yürüyüş.
bunu normalde de yapabilirsin.
Şu an pek yapamıyoruz açıkçası.
Yani kız olduğunuz için, bayan olduğunuz için.
Evet.
Hani burada bir zarar geleceğini düşünmüyorum ama farklı düşünce.
Ya yapamıyoruz işte.
Aynen, insanlar biraz sapkın olmuş.
Evet.
Ben çıkma teklifi ederdim.
Çıkma teklifi ederdim. Bu mu hayalim? Birine çıkma teklifi etmek.
Yok hayır, bu çıkma teklifi değil de flört dönemi geldi ya.
Tamam.
Erkek olsam bir çıkma teklifi ederdim. Ne tepkisi ne olacak diye merak ederdim. Yani karşı tarafın.
Bayağı tuhaf gerçekten ama bayağı da güzel bir şey.
Komik olurdu yani.
Komik olurdu değil mi?
Aynen.
Güzel bir şey.
Ben de aynı.
O dendeniyor. Lütfen aynı.
Aynı.
Hemen kaçmak için ben de aynı. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız kendinizi izlersiniz. Vereyim mi kanalımı? Yani sonuçta kendinizi izlemek hakkınız değil mi? Bir günlüğüne çıkma teklifi çok tehlikeli.
Ne?
Bir Mert İnan. Bir sayıyla. Mert İnan birleşik. İnan, İman. Evet, İman. İmam yazsan da olur.
İmam.
Şu biziz.
Tamamdır.
Yarın kendinizi izlersiniz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Tamam, gel bırak.
Kardeşim merhaba. Dostum vaktin var mı?
Çok az bir zamanım var abi.
Tamam. Biz bir YouTube videosu çekiyoruz.
Aynen abi.
Bir soru soruyoruz, cevabını alıyoruz. Bu kadar net.
Tamam abi.
Bir günlüğüne karşı cins olsan ne yapardın?
Yani abi bilmiyorum ya.
<laughs>
<laughs> Çok şey oldu. Bir şey yapmazdım herhalde abi. Yaşardım bir gün ya kız olarak.
Tamam, ne nasıl yaşayacaksın işte, ne yapacaksın orada?
Vallahi hiç bilmiyorum abi ya. Hiç düşünmüyorum yani. Birden pat diye sorunca da aklıma hiçbir şey gelmedi.
Şimdi cevap veren insanlar çok. <laughs> Değişik değişik, tuhaf tuhaf. O önemli değil yani ha. Verdiğin cevabın bir sıkıntısı yok.
Sanırım çok bir fark olmazdı abi ya. Karşı cins olsam.
Aynı ne yap? Şimdi ne yapıyorsam onu da orada yapacağım.
Ne yapıyorsam onu yapardım abi. Aynen. O şekilde.
Güzel bir cevap. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teyze merhaba. Nasılsın teyze? Gelene bak, gelene bak.